Birkaç kere rastladım. Böyle kaydı yıldız. Yani ben gördüm ama çoğunu göremeyiz biz. Hele şehirde şimdi hiç böyle şeyler görülmez hale geldi. Köylerdekiler yani karanlık yerdekiler daha biraz fazla şahit olabilirler. Ve lakin onlar da tümüne nereden şahit olacaklar? Devamlı ne oluyor? Yıldız kayması dedikleri olayla beraber bir parça kopuyor yıldızdan, gidiyor bir yere, tabii orada kayboluyor. O ne yapıyor? Bir cinin, şeytanın kafasına iniyor, onun yakıyor, aklını ifsat ediyor.
Geceleyin gökyüzünde onu gördüğünüz an hemen bir dilek tutarsınız. Kayan yıldızlardan bahsediyorum. İyi de bu parlak ışıkların aslı nedir acaba? Bazen bu denli göz doldursalar da gökyüzündeki bu ışıkların gayet mütevazı bir nedeni var. Burada uzaydan gelen küçücük taşların yeryüzü atmosferine girdikleri sırada yanarak ışık saçmaları söz konusu. Bunların hızları bazen saatte iki yüz bin kilometreyi aşabilir. Bu taşlar çoğu zaman milimetreden büyük olmadıkları halde enerjileri muazzamdır. Daha ilk hava katmanıyla temas ettikleri an buharlaşırlar. Atmosfere dalışları sırasında çevrelerindeki havayı o kadar ısıtırlar ki bu hava parlamaya başlar. Öyleyse gördüğümüz şey bir meteor değil, onun geriye bıraktığı sıcak ve parlak iz. Kayan yıldızların çoğu yerden seksen kilometre yükseklikte parıldar ve yanarak yok olur. Güneş sistemimiz gezegenlerden, kuyruklu yıldızlardan, asteroidlerden ve toz bulutlarından oluşan dev bir atlı karıncadan farksızdır. Mesela kuyruklu yıldızlar, Güneşin çevresindeki yörüngelerinde dönerlerken bir yandan yavaş yavaş parçalanır ve arkalarında toz taneciklerinden oluşmuş bir iz bırakırlar. Dünyamız da kendi yörüngesini izlerken bazen böyle toz bulutlarının içinden geçmek zorunda kalır. İşte o zaman geceleyin tam bir kayan yıldız şöleni sizleri bekliyor demektir. Perseid meteor yağmuru bunların içlerinde en tanınanı. on iki Ağustos civarı yeryüzü Swift-Tuttle kuyruklu yıldızının kuyruğu içinden geçiyor çünkü. Bir şekilde komik. Kayan yıldızlar. Aslında yanan toz tanecikleri. Yani neye bakıp dilek tuttuğunuzu bir daha düşünün.